yirmi üç Mart Pazar günü yapılacak olan Y G S sınavına hazırlanan öğrencilere başarılar dileyen Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül, sınav gününe dek siyasi parti temsilcilerini sağduyuya davet ederek sessiz olalım çağrısında bulundu. Sınava hazırlanacak olan öğrencilere rahat ve huzurlu bir ortam tesis edilmesi gerektiğine vurgu yapan İbrahim Gül, sözlerine şöyle devam etti.
Olan üniversite giriş sınavında gençlerimize başarılar diliyorum. Gerçekten gençlerimizin geleceğini ilgilendiren çok önemli bir sınava girecekler. Bu sınav süresi içerisinde ve sınava kadar olan zaman içerisinde özellikle seçim arafesinde olduğundan dolayı siyasi partilere, adaylarına çok iş düşmektedir. Çünkü çocuklarımızın rahat edebileceği, huzur içerisinde bugün hazırlanabileceği bir ortamı tesis etmemiz gerekmekte. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak duyarlılık göstererek pazartesi gününden beri seçim otobüslerimize, seçim arabalarımıza müzik çalmayı yasakladık ve herhangi bir şekilde toplu kalabalık ortamlarda, gürültülü ses yapacak ortamlarda siyasi faaliyetler yapmayı bir tarafa bıraktık. Herkesin bu şekilde düşünerek o sınava girecek çocukların bir tanesinin kendilerinin çocuğunu olduğunu anlayarak hareket etmesini tavsiye ediyor ve tekrar gençlerimize başarılı geçirecekleri bir sınav diliyorum.
Başkanım, Twitter'ın kapatılması noktasında ne düşünüyorsunuz?
Evet, şunu söylemek istiyorum. Twitter'ın kapatılması Türkiye'nin dünyadaki itibarının yerle bir olması demektir. Ki Türkiye'nin itibarını sıfırlayacak bu adımı atmak, Başbakanın acaba hangi sıkıntılı işleri yaptığını ve hangi gereksiz işler ve faaliyetler içerisinde bulunduğunu ve bunu milletin bilmemesini istediğini anlamak için yeterlidir diye düşünüyorum. Kabahatliler, suçlular ve vatandaşın bu kabahatleri, suçları bilmelerini istemiyorlar. Tek gerekçeleri budur. Bundan önce internet sitelerinde diğer siyasi partilerin önde gelen insanların yatak odalarına kadar girildiğini ve Sayın Başbakan'ın bizzat kendi diliyle bu yapılanlara özel değil bunlar genel dediğini hepimiz biliyoruz. Öyleyse özel hayat bahane edilerek Twitter'ın kapatılması gerçekten bu maksata kapatılmadığını göstermektedir. Gerçek maksat gizlidir. Gerçek maksat yapılan yolsuzluk, rüşvet ve ahlaksızlıkla ilgili olan olayların gün ışığına çıkmasını engellemektir. Ama vatandaşımız bu yapılanları çok iyi biliyor, çok iyi anlamıştır. Zaten Twitter'ın kapatılmasıyla bile bunların, bu suçların tamamının kabul ettiklerini vatandaşımız tarafından görüldüğünün göstergesidir.